Ah.
Saklama kendini, gel, Benim etraf sizden daha bunalım.
Gel buraya.
Rahatla dostunu çek odaya. Takılıp tribine kafa bulalım, bu nasıl? Şarkının tam burası. Ustana saygının yok şakası. Şokta mısın? Hadi kalk uslan.
Dedim ona geliyorum damarına basa basa bana kasa kasa yasak ara yara kasa. Dedi bana tamam aga buluyorum ama birileri birileri bir geri beni yazar. Eyvah! Yapma evladım bu bedbaht. Yoktu miladı bizi bile tanımadan sürüyordu bir aydır. Ben de inadını öpüp bıraktım lan. Bir baktım kendimi buluyorum, olmadı yazı yaza kendimi arıyorum. Arada bir kafama göre takılıp eğlenip kendimi deniyorum.
Hey hey hey.
Kelimelerim taklit kriminal bir akıbet demedi mi dilimin önemini bilemedi pakize. Tam bir süt gibi taze cenaze necasete dahil o kase piyade. Kulakta rapim aga bak baba bak tabi nedenini bilemeden kontra atak hadi pa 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 patlıyor şekerim.
Hey
Peace.
Dert çok bana yine sakin ol. Boyna papyon takıp hadi oyna yok. Şimdi sıra bana geliyor ve yok Beyoncé oldu toz kafamıza göre yine art. Beni gör kendini kolla Ortada M C tonla tonla aga pompa pompa gece güne bağlanır hadi duy beni etkisi kulakta toz pembe yaşamaya kaptır kendini senin olmayan her şeye Takıntı tutumu yapmak farz.
kolla. hastalık saldır.
Rap benim elimde veriyorum has. Sakatat buralar sana göre değil. Kenara bir çekil hadi ölümüne meyil. Çağır ebeveynini bey bozma bu seyrimi teybine tak beni yok problem kop. Hey hey. Bravo
İyi akşamlar Denizli.
Hey.
Ah. Kesik atı parası da kesik atı parası da kesik atı parası pampa.
Hacivat Karagöz. Hacivat Karagöz.
Kesik atı parası da giriyorum makasa bu yarasanın ürünü bir manitadan makasan önüne bakamadan takara makarı rampada
kırdı kazara. Yeah.
Hacivat Karagöz Denizli.
Hacivat Karagöz. Hey.
Hey.
Teşekkürler Denizli.
Evet.
Evet.
Ben de evet diyorum. Üç evetle uğurluyorum.
Çok teşekkürler Denizli. İyi akşamlar.